Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Ocak ayında açılışlar olacak. Mart ayında var. Şubat ayımızda da var açılışımız. Temel törenimiz var. Yani İstanbul'un iki bin yirmi dört yılında raylı sistemlerdeki son durum gelişmeleri yer almış şekilde size sıralıyorum. Diksiyonları özür dileyebilirsiniz. Tram otuz dört yani tramvay aracın yerli tramvayı imalat başlangıç ray kaynağı olacak. yirmi yedi nokta iki iki bin yirmi dört, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört yılında yer alacaktır. Kirazlı Halkalı Üniversite metro hattı inşaatı yeniden başlama töreni. E, evet sevgili dostlar, Halkalı, Halkalı Üniversite yani metro hattı güzel bir haber oldu. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört yılında temel atma töreni kaldığı yerden devam edecek. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yine aynı haber. İşte şimdiki metronun fiziksel durumları. Yer almış bir tablo çıktı önümüze. Buna Aralık ayındaki fiziksel gelişmeler. Gördüğünüz kadarıyla. Mahmut Bey, Me-, Mahmut Bey Hastane yani Tema Park metro hattının fiziksel durumu yüzde otuz ikiye gelmiş. Tema'dan Esenyurt Meydanı'na proje aşamaları devam etmekte. İstasyon yapı tasarımlarını. Halkalı Kirazlı metro hattı on sekiz nokta elli yani fiziksel durumu. yirmi dört Ocak'ta temel atma törenine kaldığı yerden üçüncü kez inşaata başlanmış olacak. Ataköy iki telli metro hattının yüzde doksan üçe gelmiş. Mart ayında açılması planlanmakta bir hattır. Mecidiyeköy Kabataş yani Kabataş Yıldız kısmında inşaatlar devam etmekte. İstasyon aç kapa hızla yapılamamaktadır. Tarih kalıntılardan dolayı. Eminönü Alibeyköy tramvay hattı yüzde yüz açıldı. Hisarüstü Aşiyan Füniküler yüzde yüz açıldı. Ümraniye Ataşehir Göztepe hattı yüzde yüz pardon yüzde yetmiş biri açıldı. İnşaat yapıldı, yapımı ilerlendi. Dudullu Bostancı hattı açıldı. yüzde doksan yedi nokta elliye geldi. O da çıkışlardan dolayı, eksiklerden dolayı yapılmakta. Çekmeköy Sultanbeyli hattının Samandıra kısmı yüzde seksen üç ilerleme kaydedilmiş. Kaynarca Tuzla'nın ilk kısmı Kaynarca Pendik kısmı yüzde elli yedi fiziksel ilerleme kaydettiği görünmekte tabloda. Gördüğünüz kadarıyla. Dudullu Bostancı metro hattının yani yeraltı otopark meydan düzenleme açılışı on üç Mart iki bin yirmi dörtte. Çek Ataköy iki telli metro hattı Bahariye Ataköy istasyonlar arası yani ikinci etapı sekiz Mart iki bin yirmi dört. Ay, pardon üç Mart iki bin yirmi dört. Çekmeköy Sancaktepe metro hattının açılışı yirmi Mart iki bin yirmi dörtte olacak sevgili dostlar.
Gördüğünüz gibi te, tramvay hattı. Ulaştırma Bakanlığı açacağı metro hattı Bakırköy Kirazlı metro hattı Şubat ayında yer alması planlanmaktadır. Bir de Sirkeci Kazlıçeşme T altı dediğimiz yani raylı sistem hattının açılışı da Ocak ayında planlamakta. Havalimanı Kayaşehir kısmı iki bin yirmi beşi bulacağı devam ediyoruz. Yani önümüzdeki Mart açılacağı gibi durmayan hatlardan biri oldu. Görülmekte yani test sürüşü daha başlamadı. Altunizade Çamlıca metro hattı iki bin yirmi beş yılında açılacak. Kuzey Marmara Otoyolu'nun hızlı tren projesi ihale aşamaları gelmişler. İstanbul Tüneli projeye çalışmaya devam etmekte. Gördüğünüz gibi M on iki metro hattı inşaat aşamasında yüzde yetmiş bire geldi. Bir hatlardan biridir. Şu anda. Yani Başakşehir Kayaşehir hattı yarım yamalak açılan hatlardan biri oldu. Gereken işler devam etmekte. Çıkış inşaatları. Dudullu Bostancı da öyle. Bakırköy Kirazlı metro hattına inşaat yarım yamalak çıkış açılış olmaz diye tahmin ediyorum. Bu hatlardan biri olarak büyük sıkıntı olur. Çekmeköy Sultanbeyli metroda yarım yamalak çıkışlar olacağı görünmekte zaten. Tahmin ettiğim gibi tutuyor. Uzatma hattı olacak. Mahmut Bey Esenyurt metro inşaatları kaldığı yerden devam ediyor. Mavi çizilmiş. Halkalı Kirazlı metro hattı yirmi dört Ocak'ta başlıyor inşaatlarına. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Herhalde bu Ocak ayın ilk haftasını ihale yaparlar. İkinci haftasında ilk, ilk haftasında ikinci haftasını ihale yaparlar. Teklifler verilir, onaylanır. İnşaat başta bu törene yer alır. Yani kısaca anlatacaklarım bu kadar işte. iki bin yirmi dört yılında bunlar o, o, o göreceğiz. Bekleyip görmek gerekiyor bu durumlardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, abone olun. Olursanız bir de like atarsanız sevinmiş olurum.